Merhaba dostlar, selamlar, saygılar. Para Bilgi kanalına hoş geldiniz. Borsadan, ekonomiden, paranın legal olduğu her yerden bütün haberlerimiz devam ediyor sevgili arkadaşlar. Yeni bir kamu aydınlatma platformu haberiyle karşınızdayız. Hissenin geleceğini olumlu etkileyebilecek bir haber bugün 11.13'te kamu aydınlatma platformuna bildirildi. Netaş Telekomünikasyon Anonim Şirketi'nin yeni iş ilişkisi. Evet arkadaşlar, Netaş neredeyse gün aşırı diyebiliriz iş anlaşmalarıyla kamu aydınlatma platformuna bize bildiride bulunuyor. Bu alanda önemli bir şirket. Türk Telekomünikasyon Anonim Şirketi'nden alınan fiber modem siparişi hakkında diyor. Yapılan açıklama güncelleme mi? Hayır. Düzeltme mi? Hayır. Ertelenmiş bir açıklama mı? Hayır. Müşteri olarak Türk Telekomünikasyon Anonim Şirketi gösterilmiş. Ciro'ya olumlu katkısı olması beklenmektedir. Şirketimiz Türk Telekomünikasyon Anonim Şirketi yani Türk Telekom ile imzalanan Wi-Fi 5 Home Gateway çerçeve tedarik sözleşmesi kapsamında Türk Telekom'dan akıllı ev teknolojileri için yüksek hız ve performansla kablosuz internet bağlantısı sunan Wi-Fi 5 destekli fiber modem tedariği için 4 milyon 305 bin Amerikan doları tutarında sipariş almıştır. Kamuoyunun bilgisine sunarız. Aksi bir durum olduğunda burada tekrar bildireceğiz diyor. Evet, Netaş Telekomünikasyon arkadaşlar Türkiye'nin neredeyse bütün şirketlerine bu modem satışını gerçekleştiriyor. Ve bu satışında 4 milyon 305 bin Amerikan doları tutarındaymış. Yani baktığınız zaman şöyle bir 80 milyona yakın bir yeni iş anlaşmasına imza atmış görünüyor. Şirketin geleceği ve sürdürülebilirliği açısından bu tür satışlar oldukça önemlidir. Her ne kadar arkadaşlar kar ve ciro olumlu katkısı olması bekleniyor ama kar olan oranları düşük olsa da dolar bazında yapılan bir anlaşma bunlar ve bu yönüyle de şirketin geleceği açısından önemli bir anlaşma olarak gözüküyor. Evet dostlar, buradaki bilgileri bir yatırım tavsiyesi olarak almayınız lütfen. Bize destek olmak istiyorsanız da kanalımıza abone olup bildirim zilini açabilirsiniz. Sağlıklı, bol kazançlı günler diliyorum.